Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri. Bugün Yeşilırmak'tayız. Burada bir ihbar üzerine geldik. Çalışmalarımızı yaptık. Burası altmışa yüz yirmi granit. Sesi almakta biraz zorlandık. Şimdi çalışmalarımızın neticesinde kaçağımızın yerini tam şu bölgede burada tespit ettik. Burada bir T var. T'den kaçırıyor. Şimdi burayı açıp bakacağız. Kaçağımız orada mı değil mi hep beraber göreceğiz. İnşallah oradadır. Evet değerli dostlar, şu an belirtmiş olduğumuz noktayı açtık. Tam burada bakın, en ufak bir kaçaktan emare yok. En ufak bir görüntü, sızma, hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Peki basıncımız kaç? yirmi beş bar. yirmi beş barda bırakın sesi, en ufak bir şey yok, emare. Ama şurada şimdi bakın peçete nasıl ıslanmaya başlayacak. Gördünüz mü? Tam buradan, tam şuradan, tam buradan şu an peçete sırılsıklam. Evet. Görüyorsunuz peçetenin şu anki ıslaklık hali. Şimdi burayı biraz daha genişletip daha detaylı olarak görüntüleyeceğim size. Biraz daha indir abi. Evet, bakın şu an en ufak bir sızıntı yok. Hiçbir şey gözükmüyor. Ama peçetemizi koyduğumuz zaman peçetenin ıslanma şiddeti aynen bu şekilde.
Ve barımız da kaçmış? yirmi beş. Islaklığın şiddeti de bu şekilde. En ufak bir hile, aldatmaca yok. Şu an peçetemiz sırılsıklam oldu. Bir tane daha deniyoruz. Bakın yine gösteriyorum. En ufak bir şey yok. Bu bir de iki katlı peçete. Evet. Bu şekilde buradan temas mevcut. Müşterimize geçmiş olsun.